İslam'ın ilk müezzini. Peygamberimizin sadık dostu Hazreti Bilali Habeşi. O, Resulullah'ın emriyle ezan okudu. Onun huzurunda sesini yükseltti. Her Muhammedun Resulullah deyişi, kalbinin derinliklerinden gelen bir bağlılıktı. Ama bir gün geldi, Peygamberimiz vefat etti. Hazreti Bilal minareye çıktı, ezana başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sıra Eşhedü enne Muhammeden Resulullah'a geldiğinde sesi titredi, gözyaşlarına boğuldu, devam edemedi. O an herkes anladı, Bilal'in kalbi Resulullah'sız bir ezana dayanamıyordu. Bu yüzden karar verdi. Bir daha ezan okumayacaktı. Medine'den ayrıldı, Şam'a gitti ve orada yıllarca sessiz kaldı. Yıllar sonra Halife Ömer'in ve sahabenin ısrarıyla tekrar ezan okumaya razı oldu. Ezanın ilk tekbirleri yükseldiğinde Medine halkı sokaklara döküldü. Kadın, erkek, genç, yaşlı, herkes ağlıyordu. Çünkü Bilal'in sesi sanki Peygamberimizi yeniden aralarına getirmişti. Hazreti Bilal'in bu son ezanı İslam tarihinde unutulmaz bir hatıra olarak kaldı. Onun sesi, Resulullah'a olan sevgisinin ve hasretinin en güçlü nişanesi oldu. Peki sen o ezanı duysaydın gözyaşlarını tutabilir miydin?